Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Covid on dokuz izinlerine ilişkin bir duyuru yayınladı. Yapılan duyuru şöyle: on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayımlanmak suretiyle yürürlüğe giren yedi bin dört yüz elli altı sayılı kanunun on beşinci maddesi ile beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin İnfazı Hakkında Kanuna geçici onuncu madde eklenmiştir. İlgili mevzuatın üçüncü fıkrasında, izinden dönecek hükümlüler ile hakkında denetimli serbestlik kararı verilecek hükümlülere ilişkin hususların Adalet Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde duyurulacağı hüküm altına alınmış olup anılan hüküm gereğince ilgili duyuru aşağıdadır. Halen Covid on dokuz salgın hastalık izninde bulunan hükümlüler, infaz durumlarını yirmi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren E-Devlet kapısına T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresi ile giriş yaparak Adalet Bakanlığı bölümünde yer alan Hükümlü İnfaz Bilgileri Sorgulama ekranından öğrenebileceklerdir. Ayrıca, hükümlülerin U Y A P sisteminde kayıtlı G S M numaralarına cezalarının infaz durumu ile ilgili S M S gönderilecektir. Açık Ceza İnfaz Kurumu'na dönecek hükümlülere ilişkin hususlar. Yukarıda belirtilen sorgulama ekranında ve tarafınıza gönderilen S M S metninde, sayın, isim soyisim infaz işlemlerinizin yürütüldüğü Ceza İnfaz Kurumu'na bir Ağustos iki bin yirmi üç on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında dönmeniz gerekmektedir. İbaresi bulunanlar, bir Ağustos iki bin yirmi üç on beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihleri arasında belirtilen kuruma dönmek zorundadır. Hükümlüler, infaz durumlarına ilişkin sorgulama ekranlarına aşağıdaki web uzantılı linkler aracılığıyla yirmi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren ulaşabileceklerdir. Açık Ceza İnfaz Kurumu'na dönmeyerek cezalarının infazına denetimli serbestlik tedbiri altında devam edecek hükümlülere ilişkin hususlar. Yukarıda belirtilen sorgulama ekranında ve tarafınıza gönderilen S M S metninde, sayın, isim soyisim hakkınızda denetimli serbestlik kararı verilme süreci ile ilgili işlemlere devam edilmektedir. Bu süreçte ceza infaz kurumuna başvuruda bulunmayınız. İbaresi bulunanların, ceza infaz kurumlarına dönmeyerek sürecin sonuçlanmasını beklemeleri gerekmektedir. Hükümlüler, infaz durumlarına ilişkin sorgulama ekranlarına aşağıdaki web uzantılı linkler aracılığıyla yirmi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren ulaşabileceklerdir. Haklarında ilgili infaz hakimliğince denetimli serbestlik kararı verilen hükümlülere gönderilen S M S ve linkte belirtilen sorgulama ekranında, sayın, İsim soyisim hakkınızda infaz hakimliği tarafından denetimli serbestlik kararı verilmiş olup ceza infaz kurumuna dönmeyerek beş gün içerisinde kimliğinizi ispata yarayan bir belge ile Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne müracaat etmeniz gerekmektedir. İbaresi bulunanların beş gün içerisinde ikametinin bulunduğu yer veya S M S sorgulama ekranında belirtilen yer Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne başvuruda bulunmaları gerekmektedir. Hükümlüler E-Devlet üzerinden girerek durumları ile ilgili bilgi alabilecek. Yasal süre içerisinde Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne müracaat etmeyenler hakkında açık ceza infaz kurumuna gönderilme kararı verilebilecektir. Ayrıca